Listesini istedi.
Zorunlu eğitimin on iki yıla çıkarılmasının yanı sıra pek çok yenilik içeren eğitimde dört artı dört artı dört modeli şimdiden eğitimcileri ikiye böldü. Bazı eğitimciler söz konusu sistemi uygun görürken bazı eğitimcilerse çekincelerini dile getiriyor.
sekiz yıllık kesintisiz zorunlu eğitim uygulaması yakında sona erecek. Türkiye on iki yıllık kesintili eğitime geçiş yapmaya hazırlanıyor. AK Parti tarafından meclise sunulan teklif temelde dört artı dört artı dört formülü üzerine kurulu. Zorunlu eğitimin süresi artacak. Öğrenciler ilkokuldan itibaren meslek seçimine yönlendirilecek. Ayrıca öğrenciler dördüncü sınıftan itibaren okula gitmeden de açık öğretim yoluyla diploma alabilecek. Şimdilik yeni sisteme dair çok fazla ayrıntı yok ancak bu kadarı bile eğitimcileri ikiye böldü.
Son derece olumlu olarak değerlendiriyoruz. Umarım önümüzdeki yıldan itibaren uygulamaya konulur.
Samimiyetle söylemek gerekirse bu kanun teklifinin niye verildiğini anlamış değilim.
Eğitim Bir Sen'e göre bu sistem çocukların hem pedagojik gelişimi için hem de meslek seçimleri için oldukça faydalı.
İkinci kademenin e, orta öğretime hazırlık niteliğinde olması da çok önemli. E, burada tabii özellikle seçmeli derslerin ağırlıklı olduğu, yönlendirmenin ağırlıklı olduğu bir dönem. E, bu yönlendirmeyle beraber çocukların yetenekleri keşfedilecek, çocukların özellikleri tespit edilecek, orta öğretim onlara e, tavsiye edilecek.
Türk Eğitim Derneği Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu'na göre ise bu sistem başlı başına yanlış. Pehlivanoğlu, ilkokul düzeyinde bir öğrencinin meslek seçimi yapmasının sağlıklı olmayacağı görüşünde.
Zorunlu bir eğitim değil, bu farklı bir eğitim tipine götürüyoruz. İlkokul dördü bitirmiş bir çocuk nasıl bir mesleğe yönlendirmeyle karşı karşıya kalabilir? Türkiye olarak biz daha lisede mesleki eğitimi doğru yapabiliyor muyuz ki ilkokul dörtten yönlendirmeyi yapabileceğiz?
Pehlivanoğlu birinci kademeden sonra geçilebilecek açık öğretim sistemine de tepkili.
Dördüncü sınıftan sonra isterseniz dışarıdan okuyabilirsiniz diyoruz. Hangi kritere göre diye sorulduğu zaman Sayın Canikli çok iyi bir niyetle bunun kriteri belli değil, ancak özel durumlarda dedi. Eğer bu zorunlu eğitimse o zaman bunun isterse evinden eğitime nasıl dönüştürebileceğini bilmemiz lazım.
Vatana, millete